You got that hometown smile, you got that look in your eyes that says, oh, everything will one day be alright.
Herkese selam, bugün sizlerle birlikte Jennie'nin ikinci Instagram hesabının hacklenmesi hakkında konuşacağız. Jennie'nin iki Instagram hesabı var. İdol kişiliğine uygun fotoğrafları paylaşmak için Jennie Ruby Jane'ini kullanırken, ikinci hesabı olan Lesyuhten'ini herkese gerçek hayatından bir bakış açısı sağlamak için kullanıyor. Fakat Temmuz ayından beri ikinci hesabında paylaşım yapmıyordu. Aylar sonra ilk kez Jennie ikinci hesabında bir story paylaştı. Hesabının kontrolünü tekrar ele geçirmek için aylardır bir savaşta olduğunu açıkladı ve hesabını hackleyen kişinin kişisel alanını işgal etmemesini rica etti. Blinkler, Jennie'nin uğraştığı durumu fark eder etmez, sevgilerini ve desteklerini Twitter'da 5. sırada yer alan #WhereOveJennie hashtag ile gösterdiler. Videom bu kadardı, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
She's a whore.